Evdeki temiz kıyafetler var ya moruk. Evden temiz kıyafet getirelim. Anladın mı? Donuna kadar, çorabına kadar.
Getirelim kanka.
Buna alacaksın, çalışacak. Yani emin ol burada öyle hani sağını solunu sallayarak çalışan elemanlar var ya, onlardan daha iyi çalışır. Mehdi'nin şey versiyonunu düşün. Biraz daha güçlü versiyonunu düşün.
Hı.
Yani seni mağdur etmez.
İnşallah
Seni mağdur ederse benle Muro zaten kefiliz ona. İstanbul'da nerede olursa olsun koyduğum gibi bulurum ben onu.
İnşallah beraber çalışalım biraz bakalım. Çalışacağız beraber, beraber çalışacağız bakalım.
İşine yarar abi, işine yarar. Bunun zaten önemli olan nokta rehabilite etmek. Hani para kazanması falan bu tarz şeyler sonraki şey.
Niye rehabilite etmek derken bu uyuşturucu falan içmiş mi arkadaş daha önce?
Uyuşturucu işte sen var uyuşturucu. Oğlum uyuşturucunun İngilizcesi ne lan? Uyuşturucu içiyor mu?
Haşhaş.
In English.
Haşhaş, marihuana, marihuana.
Haşhaş içiyor mu? Haşhaş drink.
No, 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 no.
Viski, vodka.
Bu uyku sersemi bu arada.
Niye?
Yabancı mı bu?
Uyudu kaldırdım.
Yabancı.
Yabancı mı bu?
Evet.
Hmm.
Yabancı mı?
Tabii sen ne zannettin abi?
Ya bu şey ya.
Sen bunu Türk mü zannettin? Bu çocuktan zarar gelmez abi.
Tamam bakalım başlasın bakalım.
Bunu Tuncay yok mu Tuncay abi?
Evet.
Döşemeci Numan Usta. Ver onun yanına buna da döşer. Koltuğa da döşer. Birlikte döşeye döşeye çalışırlar.
Ya, yabancı mı bu?
<laughs>
Ben bunu Urfalı zannettim ya.
He?
Urfalı zannettim ben.
Yok ya. Ya döşemeci Numan Usta'nın yanına ver. Eti senin kemiği benim hesabı.
Aa, dur bakalım ya inşallah ya.
Hiçbir şey olmaz ya.
Gelsin başlasın bakalım ya. Beraber çalışsın inşallah.
You here.
Okay, no problem, Kabrani.
Hacı, masaj yapmayı biliyor musun masaj?
Bu çocuk iki günde toparlar abi.
Önemli olan masaj yapmak. Masaj yapıyor musun masaj yapmak?
Samimiyetle toparlar bu çocuk.
Yok.
What I can't understand, okay.
Masaj yapıyorsun tamam.
Okay, no problem. You no danger, no problem.
I'm not danger, Kabrabi.
Bundan zarar gelmez abi.
I'm good man.
Adam suratına baktığın zaman tamam mı? Şeyini anlarsın. Bu Kemal Sunal rahmetli, Allah rahmet eylesin, onun gibi bir yapısı var. Bu ne geldiyse garibanlıktan. Kim bilir buraya gelirken kaç tanesini gemide öldürdüler. Kim bilir hani ülkesinde kimi kestiler.
Evet.
Hani bu tarz insan hani özellikle de şu yabancı uyrukluların çalışma şeyi var abi.
Evet. Evet.
Yani Suriyelileri katmıyorum sana ama Morokolulardan dilenci ben görmedim kanka.
Anladım. Dilenci yok mu bunlardan?
Morocco'dan çıkmaz abi.
Morocco Afrika mı abi? Yok. Değil bunlar Afrika değil.
Morocco, Afrika,
North Africa. It's North Africa.
Morocco, Arabia.
Fas, Fas.
Yes, Arabia.
Arabia.
Yes.
Okey.
<laughs> Arabia.
Morocco, Fas, Fas, Ürdün, Lübnan,
Ha.
Frontier.
Libya,
Niye?
Yes, is Libya, Spain.
Libya, İspanya, İspanya.
Yes, Is Spain, is frontier.
Okey.
Hangi ülkesi?
Keşke İspanya'ya.
Morocco, Morocco.
Ha?
Morocco. Nereye bağlı?
O anasının amında bu. Libya'nın arkası bu.
<laughs>
Libya var ya.
Ha.
Libya'nın arkası. En pis yer amına.
Sanki desen Allah'ına kaç kere gittin ya.
Bütün hırsızlar çıkarım. Libya'nın arkası hepsi akide.
Hayır desene Morocco'ya kaç kere gittin.
Vallahi.
Bilir bilir bu çok kitap okuyor bu.
Haritada mı diyorum abi?
Bunun böyle olduğunu bilme.
Paşa dayı.
Hadi harita aç.
Bak ben bunu sokaklarda buldum.
Ben sana bir şey diyeyim mi? O bunu toparlar.
Bu sokaklardan buldum ben bunu.
George Clooney.
Libya'nın arkası ya. Çad'ın yanı.
Ha.
Ben harita bilmiyorum ki.
Vallahi Muharrem abi ben sana bir şey diyeyim mi? Rızkın açılır bu tarz insan sahibi.
İnşallah dur bakalım ya.
Bunun sana zararı olmaz, yararı olur.
İnşallah.
Neden biliyor musun? Mehdi var ya Mehdi. Mehdi standartlarında ama Mehdi gibi sosyal değil. Mehdi sosyal, dikkat et.
Evet.
Ama bu sosyal değil.
Direkt ama.
Hani yanlış yapabileceği bir şey yok. Altyapısı olmaz. Anladın mı?
Türkçe çabuk çabuk öğrenmen lazım. Türk iş konuş, Türk iş. Çabuk çabuk.
Turkish.
Türk iş.
Gel bak. Come Turkish gel. You repeat after me. Gel.
Gel.
Yes, yes, come.
Tamam, gel.
Kalk kalk
Okay.
Yes.
kalk.
Otur. Sit.
Otur is seat.
Sit.
I know, I know.
Okay.
Bu ne? Masa masa.
Masa. Masa.
Masa is table.
Ha masa.
Yes, okay. Masa.
Table.
Bu ne?
Bırak onu, çay, çay. Çay. Bu çay.
Bardak bardak.
Chair is I drink chair.
Çay, çay.
Bu ben sana 2 güne toparlar abi. Tuncay
Ha.
I
bunu adamı.
Ya dur çalışalım, bir hafta
know this.
Bu ne bu?
çalışalım, belli olur, bir hafta çalışalım ya.
Ya dene işte abi.
Television.
Bir şey kaybetmezsin ha.
Ya
En fazla ne olur biliyor musun?
Television, I know.
İki tas çorba fazla ya bu kadar yani.
Ya bir şey olmaz ya.
Bu ne?
Kimsenin yediğinde de gözümüz yok be abi.
This ayakkabı.
Ha.
Aferin, biliyorum ya, biliyorum.
Ayakkabı. Bu ne biliyor musun abi? Saf. Ama şimdi sen daha iyisini bilirsin. Hani sonuç itibariyle 50 yaşında adamsın. Biz dışarıdan baktığımız yani biz dışarıdan baktığımız kadarını biliyoruz.
50 ne 50 50, 60 yaşında adamım tabii. Evet.
Bu arada ben anlar gözümde çalışan var.
Abi denemekten başka şansımız yok.
Kadir abi.
Ha baksana.
Tell him az biliyorum Türkçe. Tell him.
Sen Türkiye az biliyorsun.
Ah.
Okay.
Evet, yavaş yavaş.
You problem no problem. You understand? You perfect this job. No danger.
Tamam, bu akşam burada kalsın. Emin burada kalırsın bu akşam, burada uyu. Yarın iş var.
Muro diğer dükkandan you
Var burada, var battaniye, her şey var.
her şey var mı?
Var var.
Okay. You here sleep tomorrow clock
8 o'clock.
night clock. Yes, night
İyi.
Okay, no problem.
clock. Elini yüzünü yıkarsın, güzel bir food.
Okay.
Ben getiririm sabah kahvaltısını, sorun sıkıntı değil.
Tamam Kadir abi, tamam.
Ya burada yapar, burada yapıyorlar zaten ya.
Yapıyorlar mı?
Yapıyorlar, yapıyorlar.
Tabii tabii sorun sıkıntı yok.
Tamam anlıyorum.
Anladın mı?
Aferin, Türkçe biliyor bu, biliyor Türkçe. Sonra iş var burada. Yarın iş var, tamam.
Tamam Muharrem abi, Allah razı olsun.
Tamam. Tamam, sağ ol.
Teşekkür ederim.
Bu çocuğa Murat, Muhammed, yarın evden gelirken temiz malzemelerle gelelim. Bu çocuğa komple don, mon, kilot, al bunları da sigara alırsın.
Elbise alır kolay.
Koy.
Elbise alır.
Tamam, smoking, smoking takıl oradan.
Smoking ben de buldum ya.
Elbise alır.
Ha, gör sorun sıkıntı yok. Maksat
Ya yok
Smoking ben de bulurum.
Elbise alır mı?
bende var yok. Bende var bende var.
<laughs> Muharrem abi alemsin ya.
Var
Ayakkabını falan.
Smoking ben de bulurum.
ben veririm ya.
Diyor ki smoking ben de bulurum.
<laughs>
Vallahi helal olsun.
Yok yok evde bulurum şey aman yiyecek var veririm ona ben.
Smoking ben de bulurum.
Smoking derken yiyecek yani ne smoking.
Valla garibanların babası Muharrem abiye de buradan selam olsun. Emin'i kabullendik arkadaşlar. Şu anda aynen ver ver giysin gariptir.
Ver giysin oğlum ver ya gariban ya. Ver ver. Ver ver ona ver.
Dükkanın ismi My Life arkadaşlar.
Temiz temiz.
More Life yatak imalatı, otellere, apartlara ve çift kişilik, tek kişilik yatak, baza, başlık, full set de satılık.
More Life imalatı.
Koltuk, kanepe, televizyon, buzdolabı, çamaşır makinesi de var arkadaşlar.
Her türlü elektronik eşya var burada.
Ev eşyası da mevcut. Alışveriş yapmak isteyenler lütfen buradan alışveriş yapabilir. Burası bizim dükkanımız. Elimizden geldiğince de sokaktaki kardeşlerimize de yardımcı olmaya çalışıyoruz.
İkinci el eşya alınır satılır.
Evet, ikinci el ev eşyası alınır, satılır.
Nakliye hepsi bize ait.
Bütün videoda seni şey yapacağım ha. More Life yatak imalatı.
Teşekkür ederim kardeşim. Ver ama ona göre gitsin. <coughs> Ben ona yarın vereceğim sana. Pantolon vereceğim.
Şu var ya bak Ali.
Pantolon vereceğim sana.
Var var bizde çok var. Dur ben getireyim yarın onu abi.
Ben bunu kendim oraya kaydırırım. Biraz orada tutsun da. Değil mi?
Bizim orada çok var. Ben elbise getiririm ona. Güzel giydiririm yarın onu.
Bu çocuk ne biliyor musun abi? 2 gün biraz böyle sık bunu, güzel bir çalıştır ama yor, tamam mı?
Yok ben değil Süleyman'ın vereceğim onları.
Tamam, sen ona söyleyeceksin gerekeni.
Süleyman. Ha Süleyman.
Zaten ikisi anlaşır kanka. Dilleri aynı.
Ha bunlar İngilizce konuşuyor ya onlar konuşuyor.
Gördü değil mi Süleyman?
O da bile İngilizce.
Yok Süleyman gitti ya, görmedi.
Gördü kanka, diğer dükkana geldi Tuncay abi de Süleyman.
Görmedi görmedi ya. Süleyman görmedi onu.
Gördü abi, diğer dükkana geldi Tuncay abi maske soruyordu.
Süleyman.
Ha.
Allah Allah.
Tabii canım.
Deseydin senin yerine vereceğim bunu deseydin ya Süleyman.
Öyle demedim ya, yeni eleman hesabı. <laughs>
Ya Kadir'im be abi şey Tuncay'ın sen iplerini birine vermişsin. Onları alalım yarın oradan ya. Tuncay bugün ipleri soruyor bana.
Abi adamın ankastrelerini almış kanka.
Alır verir. Nerede onlar? Nerede onlar? Arkadaşlar onları verir.
Orada.
Keşke onları söyleseydin bana ya. O ipler benim değil Tuncay'ın. Döşemecinin yani. Döşeme ipi.
Dükkanın altında daha yok mu kanka?
Ney?
İp yok mu dükkanın altında ip?
Hı hı.
İp mi?
Ha.
Hı hı.
Yok yok o kanka.
Olması lazım sanki.
Var değil mi? Kaydı kes bir baksana.